Evet arkadaşlar, bugün de kahvaltıdayız. Oğuzhan Hanım'ı kahvaltıya getirdim. Canım, kahvaltıyı nasıl, sevdiniz mi?
Çok güzel, harika. Kaya Palazzo. Tavsiye ederim.
Kaya Palazzo, Girne Kaya Palazzo arkadaşlar.
Herkese tavsiye ederim.
Şöyle bir tane çorba aldık. Menemen.
Eksik sadece.
Aynen.
Öyle değil.
Büfe açık zaten, her şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kalamarlar, karidesler, her şey var.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle kahvaltımızı aldık arkadaşlar. Bugün de dedik ki böyle olsun.
Kaya Palazzo.
Denizde alsın. Denizde getir beraber.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle deniz manzaralı arkadaşlar. Denize sıfır.